Sıkacak mı?
Evet.
Sanki güven testi biraz.
<laughs>
Birbirlerinden ayrıldılar. Lan öyleyken.
Gelecek abi.
Oo.
Abi abi. Şurada şurada.
Abi headshot dedi. Aldım onu.
Tamam aldım ben burayı da. Nerede o?
Tamamdır. Öldü abi.
D P.
Yani karşı mı? Taşın arkasında abi. Memo bana gel.
Hangi info? Heh.
Arka taş.
Ya onu vurdun zannettim ha.
En arka. Headshot dedi abi.
Şurada abi.
Aynen ben de onu vurdum.
Ben de onu vurdun sandım abi.
Memo abi.
<laughs>
Evet.
Comeback.
Neyse Memo'yu bayılttım ben tık alırım.
Ama beyler on iki dakika on iki dakika e, sürmüş.
Sıkıntı yok.
Hatta on üçte diyebiliriz. Yani bizim Erangel maçlarının yarısı. Şimdi tahminleri alalım. Hadi bakalım.
dört. dört.
üç.
Memo, Serkan hocamız orada mı hala?
dört. Serkan hocamız yayında.
Oo tamam. Okay, okay. Kaç diyoruz?
Ersin abi üç.
Abi dört bak.
üç diyorum abi. üç.
Abi bir bir.
üç diyemezsin.
Sana bir verecek.
üç.
üç diyemezsin.
bir.
Diyemez misin abi? Niye? üç sen mi dedin Ersin abi?
üç diyemezsin. Ee...
<laughs>
<laughs> üçü ben diyorum.
Tamam üç sen diyorsan tamam abi, o zaman ben de iki diyorum. <laughs>
Yani üç
iki.
olabilir. iki de olabiliyor.
Bir dakika abi, bir, bir yerde
Ben üç diyorum.
bir bir.
Tamam.
kal. Tamam üç senin iki.
Ufuk.
Ufuk diyor bir. bir olamaz kanka, imkanı yok bu arada.
bir bir. bir bir.
Ufuk bir diyor.
iki puan, iki puan.
Memo.
Eğer bir, eğer bir olursa ne olacak lan?
iki.
Sen, hadi söyle.
Abi la bir diye bir şey yok. bir verir mi ya? Öyle saçmalık mı var? bir veremez.
Vermesi saçma olur.
Tabii çok saçma olur. Ee, yani ben altı puan aldım genelde.
Ersin abi biri verirsen, bir verirsen ne olacak onu söyle sen.
bir mi? bir verirse abi ortalık karışır.
Bir verdin ne olacak abi?
Böyle bir şey mi var? bir ne ya?
Oynanmasa daha iyi.
Bir gün boyunca yayınlarda full botları ben vurdum.
La win alıyorsun bir puan.
<laughs> Tamam hadi abi.
Yok.
Kaç vermiş? Ekran versene abi.
Ekran veriyorum.
<laughs> Bir puan. Ya benden kesin abi kesin ya.
Bir puan imkansız.
Kanıtlanmış, onaylanmış.
Ee, ben üç diyorum. Çünkü biz zaten yani yirmi altı dakikada falan bitiriyoruz maçlarımızı. Ee, altı puan aldığımıza göre burası üç normal. Ki üç verir ya.
Abi iki kilim var. dört puan verdi. Sen düşün artık.
Kaç?
iki kile dört puan ve win.
Oha iyiymiş.
İyi mi? Abi zaten win beş puan.
Abi bu şey, diğer ekipler niye Livik oynamıyor ki? Çok mu riskli Livik? Daha mı sıkıntı acaba?
Öyle abi.
Abi hızlı oyun ya. Hızlı maç. Ya nasıl diyeyim sana? on beş dakikalık bir oyunu bitirip rank kasmak istiyorsan girip oynayacağın bir harita işte. Avantajı o sadece abi.
Abi böyle çatışmada salma olmazsa ben çünkü her an adam çıkıyor abi.
Daha fazla daha fazla maç oluyor bu arada Ersin abi. Aslında var ya sezon başı burada kasmak lazım bence.
Yok, sezon başı şey daha çok puan, kırk puanın üstünde puan veriyor.
Ama abi bunda, bunda, bunda hile var diyorlar abi.
Kaç verdi puan? Ersin kaç verdi?
Livik değil mi? Basmadım da. <laughs> Ekran verdi bekletti.
Nasıl basmadın?
Basıyorum.
Altı mı?
Hadi.
Oho. altı puan mı vermiş?
Artı altı mı?
altı puan verdi.
Ersin abi. Ersin abi.
Bundan sonra lig.
Abi bundan sonra bu. <laughs>
Oha.
Ne yapacağız şimdi abicim?
Ne yapacağımız belli.
<laughs> Bize yeni umutlar.
<laughs>
<laughs>
Ne?
Ama abi on kile.
yirmi iki puan.
on kile. Zaten elli başlıyor. yirmisi bot. Abi.
Olsun kanka. Yine iyi. Ya bunun sekizini aldığını düşün veya altıyı bile alsan bunda iyi puan verecek gibi yine. En kötü dört verir.
Yuh. Nasıl ya? Biz yarım saat boşuna mı oynuyoruz?
Bilmiyorum abi. Ben de şu an mesela bak ikileşim vardı abi, artı altı verdi bana. Sana iyi verdi bence.
altı puan. Sen milyar.
Şu an biz şok.
İstatistiklere giriyorum. Vektör otuz dokuz saniye kullanmışım. <laughs>
<laughs> Silah ararken demek ki abi.
Diğeri tarıyordum en son da. otuz dokuz saniye tarama en fazla on saniye falandır ya.
<laughs>
M dördü altı X ile kullanmışım. Ee, ortalama kritik yüzde sekiz leş yedi. Leş neden yedi? Bayıltma altı. Atış sayısı yüz kırk dokuz. Hasar yedi yüz yirmi sekiz. yedi yüz yirmi. Kat edilen mesafe üç nokta sekiz kilometre. Hayatta kalma doksan sekiz nokta sekiz. Yenilenen sağlık yüz kırk iki. Destek yüzde seksen dört. Canımı basmamışım ya bildiğin. Malzeme yirmi dokuz, yüzde doksan üçmüş herhalde o da. Fatih kademesi için ortalama istatistiklere baktığımızda yani kötü mü anlamadım. Hayatta kalma on üç nokta otuz dokuz. Değişenler ne? Hasar iki yüz yirmi dokuz. yüzde sekiz isabet. Anlamadım. Neyse. Fatih kademesi için ortalama istatistikler. Vay be. Fatih kademesini önemsiyorlar ha. Bu kadar önemsiyorlar mıydı?
Demek ki abi.
Hiç bilgim yoktu bu konuda ya.
Evet arkadaşlar. Bundan sonra <laughs>
<laughs> Ne demek?
on kili alırız değil mi? Abi şu an istatistiklere baktım. Son alan var ya. O son alan olamaz herhalde. En son adamı vurduğum kısım. O buranın son alanı değildir.